Herkese merhaba. Bugün flank steak pişiriyorum. Flank steak, dananın boşluk kısmından çıkan, ülkemizde çok bilinmeyen bir et. Kasaplar da genelde bu kısmı kıyma olarak kullanıyor. Etten biraz söz edeyim. Lifli yapıda bir et. Sık sık skirt steak ile karıştırılan bir parça. Görünüş olarak dışarıdan aynı ancak liflerinin yönü farklı. Ayrımını bu şekilde yapabilirsiniz. Flank steak'te lifler uzundur. Örneğin soldan en sağa doğru uzanır. Skirt steak'te ise enlemesine, yani yukarıdan aşağı kısa bir biçimde uzanır. Bu neden önemli? Eti dilimlerken doğru yönde kesmeliyiz ki eti çiğnerken sıkıntı olmasın. Aroma olarak birbirine yakın etler zaten. Ancak dilimlemek önemli. Eti kasabıma temizletmiştim zaten. Birkaç küçük dokunuştan sonra her iki yüzüne de sadece zeytinyağı ve tuz döküyorum. Bu etin farklı marinasyon çeşitleri var. Onları daha sonraki videolarda sizlerle paylaşırım. Bugün dediğim gibi sadece tuz ve yağ. Flank steak çok yüksek ateşte pişmesi gereken bir et. Hızlıca her iki tarafını da mühürleyerek pişireceğiz. Kesinlikle çok fazla pişmemesi gerekiyor. Lifli olmasından ötürü ne kadar pişerse o kadar sertleşir. Et de bunu istemeyiz. Lifli olmasından dolayı et piştikçe toplanma eğilimine girer. Her iki uçtaki bölümlere küçük bıçak darbeleriyle eti biraz rahatlatın. Dengeli pişsin. Bu işlemi en başta da ızgaraya koymadan da yapabilirsiniz. Bu tarz etler yabancıların genelde taco ya da sandviçlerde değerlendirdikleri parçalar. Gerçekten de yakışıyor. Ancak ben steak olarak da yemeyi seviyorum. Diğer yaptığımız steaklere göre biraz sert olsa da farklı güzel bir aroması var. Ancak tekrar söyleyeyim. Ne kadar az pişirirseniz bu et o kadar lezzetli olur.
Hızlıca eti pişirdim. Dilimlemek önemli demiştim. Eğer aksi yönde kesmeye kalkarsak eti ısırırken bile zorlanırsınız. Uzayıp gidecektir. Gayet kararında pişti. Dilimlerken çok ince dilimlere ayırmaya çalışın. Bakın, et gayet kolay parçalanıyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Fiyat olarak da diğer steaklere göre oldukça makul. Çok lezzetli oldu. Dilimlerken bir parçasını ağzıma attım. Gayet sulu ve leziz. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Mangalınızda etiniz ve ateşiniz eksik olmasın. Sevgiyle kalın.